AK Parti'ye baktığımızda ayrı bir şey görüyoruz. Sayın Erdoğan'a baktığımızda ayrı bir şey görüyoruz kardeşim. Bu suç mu? Erdoğan'la bizim adımız çıkmış. Ya iyi ya ki teröristlerle çıkmamış, P K K'yla çıkmamış, FETÖ'yle çıkmamış, bilmem neyle çıkmamış. Erdoğan'la adım çıktıysa ben bundan gurur duyarım. Diğer siyasi partilerden farkımız ne olacak? Bizim diğer siyasi partilerden farkımız daha fazla mı çalmak olacak, çırpmak olacak, yalan söylemek mi olacak, adam kayırmak mı olacak, yoksa bilmem ne olacak? Bizim farkımız daha samimi, daha güçlü ve daha müreffeh ve daha halkçı tavırlarımız da olacak. Öyle bir parti şu anda inşa ediliyor ki işte Ocak Partisi içeride kongrede bak şu anda oylama var. Öyle bir parti geliyor ki Allah'a yemin ederim hiçbir siyasi parti önümüzde kalamayacak. Çünkü bu siyasi partilerin hepsi, bu siyasi partilerin hepsinin arkasında bir karanlık oda var. Hepsinin, hepsinin ya. Nasıl yani efendim? Evet, bizim arkamızda ne var biliyor musunuz? Bizim arkamızda gördüğünüz gibi ancak hani Atatürk'ün devleti, Atatürk'ün resmi, Erdoğan'ın resmi olabilir. Ve bizim arkamızda bir oda yok. Bizim arkamızda ancak millet olur. Bizim arkamızda ancak bu milletin değerleri olur, kültürü olur, samimiyeti olur. Ama diğer siyasi partilerin arkasında karanlık odalar var. O karanlık odaların içinde karanlık planlar var. O planların içerisinde ne hesaplar ne kitaplar var. Bizi kandırmak için birbirleriyle yarışırcasına halleri var, hareketleri var, duyguları var, projeleri var. Bizi aldatan lafları, söylemleri var. Kanmayın arkadaşlar, kanmayın. Sevgili vatandaşlar, sevgili abilerim, kardeşlerim. Buraya kadar iyi kandırdılar. İyi ki Ocak Partisi var. Bunların hepsini söyleyeceğiz. Kirli sözlerini deşifre edeceğiz. Kirli amellerini ve niyetlerini, duygularını, her şeyi ortaya çıkaracağız. Çünkü onların arkasında karanlık odalar var. O odaların içinde yer yer birileri gelip giriyor, onlara bazı şeyler söylüyor ve bu güzelim ülkemizi, bu kadim milletimizi birbirine düşürmeye çalışıyor. Bizi etnik kimliklerimizde, bizim farklılıklarımızla oysa ki bir değer olan, oysa ki zenginliğimiz olan, oysa ki hoşgörü ve kültür abidesi olan bu ülkede bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Başaramadılar. Bakın başaramadılar. Osmanlı'nın son dönemi, Atatürk'ten sonra bin dokuz yüz otuz sekizden sonra başlayan zulümler ve hala devam eden entrikalar, FETÖ darbe teşebbüsü, darbe zihniyetçiler, cuntacılar vesayet rejiminin başımızdaki belaları, ordunun içine çöreklenmiş hainler, emniyetin içine çöreklenmiş FETÖ'cü alçaklar, devletin kademelerine sızmış, milletin vergisiyle maaş alan yamyamlar bu milleti birbirinden bölmeye çalışmışlar. Nereye kadar? Ocak Partisi'nin kurulduğu işte bu ana kadar kardeşlerim. Bu ana kadar. Buradan öteye bunlara yol yok. C H P bin dokuz yüz otuz sekizden sonra işgal altındadır. Ben bunları hızlı hızlı size anlatıyorum ki lütfen siz de milletimize anlatın. Bizim bu konuşmalarımızı kolay kolay T V programlarında söylemezler, söyleyemez, söyletmezler. Bize müsaade etmezler. Çünkü sen doğruları söylüyorsun. Sen çünkü eyvah her şeyin gerçeğini söylüyorsun. Sen bunların bütün yalanlarını ortaya çıkarıyorsun. Söylemezler, söyletmezler. O yüzden benim sizden ricam, ya sözlerimizin değdiği bütün kulaklara ve beyinlere ve neferlere iletmek isterim ki ne olur Allah rızası için. Kendinize iyilik yapın. Ocak Partisi'nin niyetini, İstikametini ve yapacağı hamleleri herkese duyurun, anlatın. Şimdi iyi dinleyin beni. otuz sekizden sonra C H P bir İsmet İnönü Partisi haline geldi. Bölücü Ermeni Partisi haline geldi nokta. Bölücü Ermeni Partisi. Efendim senin nedir bu Ermenilerle alıp veremediğin? Benim onlarla bir derdim yok. Onların bölücüleriyle derdim var. Benim Ermenilere ne derdim olabilir? Onların bende derdi olmasa benim onlarla ne derdim var? Bölücü olmayan Ermenilere biz kadim, sadık milleti sadık demedik mi? Onların arsaları, evleri, tarlaları, eşleri, namusları bizim garantörlüğümüz altında demedik mi? Asırlardan beri bunları burada bunlar bu garantörlük adı altında yaşamadılar mı? Kendi dillerini, dinlerini, kiliselerini açık tutmadık mı? Bizi ne diye arkadan vurdular? Ülkemizi ne diye bölmeye çalıştılar? Kürtlerle kan davası, Türklerle toprak davası deyip bizi gelip hedef neden aldılar? Kürtleri Türklere, Türkleri Kürtlere neden düşürmek istiyorlar? C H P'deki özellikle bölücü Ermeniler neden şimdi DEM Partisi'yle yaklaşıyorlar? Neden bu bölücüler C H P'yi işgal etmiş, orada oraya nüfus etmiş? Onları neden bize karşı kışkırtıyor? Ne oluyor Allah aşkına? Bölücü olmayan Ermenilerle Kürdün de Türk'ün de bir sorunu var mı? Burası zaten Müslüman Türk yurdu. Burada Hristiyanına da yani Yahudisine de saygı var, hoşgörü var. Arkadaşlar kiliselerin açık olmasından rahatsız mıyız Allah aşkına? Neden camiler bunların zoruna gitti? Neden camileri ahıra çevirdiler? Neden kiliselere kimse ses çıkarmadığı halde cemevlerine cümbüş evi dediler? Ya kendi değerlerimizle bizi neden kavga ettirmeye çalıştılar? Ne geçti ellerine? C H P işgal altında. Ta bin dokuz yüz otuz sekizden bu yana. Ey Atatürkçü kardeşim, yorulma. C H P'den sana fayda yok, Ocak Partisi'nden var. Neden mi? Çünkü C H P işgal altında. İsmet İnönü bölücü Ermenileri oraya getirdi, koydu. Yetmedi. Tek parti siyasi bir, bir parti vardı, C H P vardı. Başka parti yok. Başka bir parti kurulacaksa yine ona C H P, İsmet İnönü'nün başındaki C H P müsaade etti ancak. AK Parti Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan C H P'nin onayı olmadan kuramazdı. Kurdurtmazdılar. Yeniden Refah Partisi'ni kapatmadılar mı bunlar? Necmettin Erbakan Hoca Efendi bakın ne zulümler yaptılar şimdi oğlu. Oğluna bak, babasına bak, ne alaka? Babası İsrail'le savaştı, oğlu İsrail'in kölesi oldu. Adnan Oktar'ın savunucusu oldu. Senin ne işin var ki onun yanındaki bayanlarla, şunlarla, bunlarla şimdi böyle zor durumlara düşürüyorsun? Fatih, senin adın Fatih'ti. Baban da Necmettin Erbakan'dı. Ne işin vardı kardeşim? Şimdi gittin onların kölesi oldun. Devletine mermi sıkanlarla beraber misin sen? Yazıklar olsun sana. Seni de affetmeyeceğiz. Unutmayacağız seni de. Bakın yeniden Refah veya yeniden bir parti, şu parti, bu parti. Hepsinin arkasında bir lobiler var ve onların da güçlü sermayeleri var arkadaşlar. Sermayesi olmayan tek siyasi parti Ocak Partisi. Millet bir araya geliyor. Benim il başkanım kendi imkanlarıyla kendi e, ocağını tutturuyor. İlçe başkanım kendi imkanlarıyla kendi ocağını. Ya çünkü bu millet, bu millet siyasete işte böyle el koydu. Onun adı Ocak Partisi. El koydu.
Millet, millet siyasete el koydu. Ocak Partisi ile artık millet siyasette kendi yerini alıyor. Herkes kendi alıyor. Böylesine bir dava anlayışıyla buradayız. Burada para almaya gelenler burada para bulamaz. İhale almaya gelenler burada ihale bulamaz. Samimiyet arayanlar burada samimiyet bulabilir. Devleti ve milleti için fedakarca çalışmak isteyenler burada bizim karşılığımızı bulabilir. Haricinde kim ne isterse burada onu öyle kafasına göre bulamaz. Millet için ve devleti için fedakarca çalışmak isteyenler bizim aramızda yer bulabilir ve güzel şeyler yapar. Diğer siyasi partiler hepsi C H P'den izin almadan parti kuramıyorsun. on altı ay Ocak Partisi'nin alındı belgesini vermedi bu yapı. Şu andaki düzenden bahsediyorum. Demokrasi demokrasi diyorlar. on altı ay Ocak Partisi'nin alındı belgesi verilmedi. Osmanlı Ocakları tarafından kurulduğu için. Osmanlı Ocakları nasıl olur da bir parti kurur dediler. AK Parti'ye ihanet mi diyor? AK Parti'ye biz niye ihanet edelim ya? AK Parti on beş Temmuz gecesi ben korumuş, gözetlemiş bir kardeşinizim. Ve ben AK Parti'ye değil, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a inandığım için ona çalıştım. Milletten onun adına Sayın Erdoğan'a oy istedim. Ben AK Parti'nin bir bayrağını asmadım. Rozetini takmadım. Hiçbir zaman AK Partili de yani olmadım. Çankaya'daki arkadaşlar üye kaydına yazmışlar. Üye yazmışlar iki bin on dörtte. Oradan da istifa ettim. Zoraki yani istifa ettim. Silmiyorlar. En sonunda dilekçedir nedir şudur budur kapattık. Ben AK Parti'ye değil Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a güvendim. Ve ona güveniyorum. Ve onun Türkiye sevdasına sahip çıkmaya çalışıyorum. Ve görüyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımızdan sonra AK Partili yöneticiler bu davaya onun gibi sahip çıkamayacaklar. Bunun kanaatindeyim. Görüyorum. AK Parti yapamayacak bunu. Görüyorum. Tanıyorum sizi. Başaramayacaksınız biliyorum. Diğer siyasi partileri de görüyorum. Hiçbirinizin işi değil bu iş. Bu iş yürek işi. Bu iş herkese eşit mi davranacak, kapasitede olabilecek yürek işi, hoşgörü işi, kardeşlik işi, adalet işi bu iş. Sizde yok. Sizde bunların belki sizin çok paranız olabilir. Belki bütün makamları işgal ediyor olabilirsiniz. Bilmem neyiniz bilmem neyiniz olabilir. Ama bu milleti barıştıracak, birleştirecek potansiyel güç yok sizde, ben bunu görüyorum. Bu yüzden Ocak Partisi. Bu yüzden Ocak Partisi. Diğer siyasi partilere bakıyoruz arkadaşlar. Diğer siyasi partilerin tamamı yine o Cumhuriyet Halk Partisi'nin onayıyla kurulmuş. Dem de öyle yani S H P biliyorsunuz H D P'yi kurdu. Yani Milliyetçi Hareket Partisi de dahil. Bütün siyasi partiler C H P'nin yani onayıyla kuruldu. Nasıl olur ki şimdi yani bunlardan bu millete bir fayda gelir? Ben bilmiyorum. Bütün siyasi partilerin seçmenlerine saygı duyarak oy verdikleri siyasi partileri bir gözden geçirmelerini ve söylediklerimi lütfen bir dikkate almalarını rica ediyorum. Boş boş akşama kadar yalan palavradır dinliyorsunuz. Biraz da iki dakikada gerçekleri dinleyin de ülkenin başına gelenleri bir bilin de bir beraber şu vatanımızı, milletimizin huzur ve ferahını birlikte sağlamaya çalışın. Tek başına birilerinin üzerine atmayalım. Artık siyasete lütfen herkes hep beraber değer versin. Siyasetin, siyasetin kenarında, köşesinde kalarak birilerinin de bu gelip kendi ülkende manevra yapmasına müsaade etmeyin ya. Kürt gelsin siyaset yapsın, mecliste olsun, Kürt'ün hakkını savunsun. Bu benim işime gelir. Türk gelsin, Türk'ün hakkını savunsun mecliste, Türk'ün istek ve taleplerini yerine getirsin. Alevi gelsin milletvekili olsun. Ya bu ülkede yaşayan herkes gelsin milletvekili olsun ve mecliste yerini alsın. Çok güzel değil mi? Ama ipi birilerinin elinde olan milletvekillerinden, sözde milletin vekili olanlardan kime ne fayda gelir? Çünkü ipi başkalarının elinde. Millete tepeden bakıyorlar. Milletvekili oldu diye Herkese bir üstünlük taslıyor. Milletle içli dışlı olmayanlar, seçimden seçime gelip o da size el pençe çektirenler, esas duruş çektirenler. Bunlar mı senin vekilin? Ya bunu niye kendinize yaptırıyorsunuz? Onlar size ceketini iliklesin, el pençe dursunlar. Siz de gel bakalım vekilim, hesap ver bana deyin ya. Bunlara vermeyin şu hak etmedikleri, hak etmedikleri ilgiyi, hüneri, o saygınlığı bunlara göstermeyin Allah aşkına. Ne milletin vekiliymiş? Milletin vekili milletin derdiyle beraber olur. Neredeler bunlar? Neredeler? Malatya'da enkaz var. Malatya'nın milletvekilleri nerede? Nerede? Kayseri'de bilmem ne sorunu var. Nerede? Hatay'da aynı sorun var. Nerede ya bu milletin vekilleri? Sözde milletin vekilleri. Ya milletini milim inlerken, milletin sorunları varken, ülkenin dört bir tarafında ateş çemberinin altında böylesine bir dönemden geçerken ne olacak peki? Nereye kadar? Ocak Partisi'ne kadar. Rahat olun, biz geliyoruz. Biz bunların hepsini başaracağız.
İnşallah.
Biz bunların hepsini başaracağız. Yürekten olun, içiniz rahat olsun, Allah'a yemin olsun, şehitlerimiz emin olsun, gazilerimiz emin olsun, vatanını milletini seven herkes mutmain olsun.
İnşallah.
Ocak Partisi geliyor, iş başına geçecek.
Başkanım, sorum olacak da size bunun hakkında konuşunuz.
Buyurun.
Şimdi bize gelen üyelerimiz diyorlar, siz AK Partili misiniz, Ocak Partili misiniz, yoksa Tayyip'in yanında mısınız, onunla beraber diye bize bir sorular soruyorlar. Bu konuda
Sıkıntı yaşayacak bir konu yok. Ocak Partisi kendine ait bir partidir. Yani AK Parti'de yani bu vatana millete hizmet etmek için çalışan dürüst insanların olduğunu düşündüğümüz, nitekim öyle gördüğümüzde de üzüldüğümüz bir siyasetçi kurumdur.
Evet.
Bizim AK Parti ile bir ilişkimiz olamaz. Biz çünkü başka bir parti. Kaldı ki bizim ittifaklarla da ilişkimiz yok. Biz Cumhur İttifakı'na da aynı mesafedeyiz. Millet İttifakı'na da aynı mesafedeyiz. Bizim bu ittifaklarla, bir siyasi partiyle bizim ilişkimiz yok. Bizim olsa olsa ancak Recep Tayyip Erdoğan'la bir gönül ilişkimiz olur. O da Türkiye üzerinin çıkar ve menfaatleri doğrultusunda olur. O menfaatin dışına çıkarsa babamızın oğlu da olsa onunla da işimiz olmaz. Bizim adımız Ocak Partisi. Yoksa bizim kimseyle işimiz olmaz. Ama Türkiye'nin çıkar ve menfaatleri doğrultusunda yani canhıraş bir şekilde mücadele eden, bırakın Sayın Erdoğan'ı. Yani bir muhtarımı görsem kurban olurum ona. Niye? Bu vatan ve millet için bir şeyler yapıyorsa ve bunu da başarmışsa, ispatlamışsa, e şimdi yiğidi öldür hakkını ver.
Evet.
AK Parti'ye baktığımızda ayrı bir şey görüyoruz. Sayın Erdoğan'a baktığımızda ayrı bir şey görüyoruz kardeşim. Bu suç mu? Erdoğan'la bizim adımız çıkmış.
Evet.
Ya iyi ya ki teröristlerle çıkmamış, P K K'yla çıkmamış, FETÖ'yle çıkmamış, bilmem neyle çıkmamış. Erdoğan'la adım çıktıysa ben bundan gurur duyarım. Ben bundan gurur duyarım. Çünkü Erdoğan bu milletin geleceği için mücadele eden bir lider. Ama aynı hassasiyeti yanındaki ekip arkadaşları göstermiyorsa e onlar da kendi kaderlerinden hüner. Vebal üzerindeler. Vebal üzerindeler. Ey AK Partili kardeşim, zıplama. Seni daha çok zıplatacağım. Çünkü sen Erdoğan gibi değilsin. Senin şu an idare ettiğin bu ülkeyi bizim idare ettiğimiz dönemlerde iyi izle, izlemelisin. Ülke nasıl yönetilmiş sana göstereceğiz. Lidere nasıl sadakat ve samimiyet gösterilmiş sana göstereceğiz. Sana bu ülkeye nasıl sahip çıkılırmış onu da göstereceğiz, onu da göstereceğiz, onu da göstereceğiz.
Evet.
Buyurun.
Onun yerel medyada seni takip ettim başkanım. Bu söylediklerini aynı yerel medyada da söylemiş. C H P partiler kurulu.
Evet.
Onu dedim.
Evet.
Oradakileri de takdir ettim.
Evet.
O yönden.
Ben bakın arkadaşlar, ben Malatya'dayım bugün veya Şırnak'tayım, Diyarbakır'dayım, bilmem neredeyim. Ben neredeysem oranın havasına ve dokusuna uygun konuşacak bir kardeşiniz değilim ha. Bu kalemunluk yok bizde. Bizde delikanlılık var. Sözün neyse özün o olacak. Ben Horasan'da başka, Ankara'da başka konuşacak bir adam değilim. Burada ne konuşuyorsam yarın Türkiye'nin ve dünyanın veya herhangi bir yerinde aynı şeyleri konuşmaktan asla imtina etmeyeceğim. Çünkü bizim birliğimizin formülü bu. Orada başka, burada başka, şurada başka konuşup üç tane yalan söyleyip bir siyaset yapanlarla bizim işimiz yok. Bizim yaptığımız siyaset de değil arkadaş. Vatana sahip. Bizim yaptığımız millete sahip çıkmak. Bizim yaptığımız geleceğimize sahip çıkmak. Bunun adını bu şekilde koyabiliriz. Ama bizim adımızı siyasetçi koyarak o üç yalan söyleyip bir siyaset yapanlarla bizi asla bir kefeye koymayın lütfen. Çünkü bizim adımız Ocak Partisi. Bizim bir ittifaka, bir siyasi partiye ve başka liderlere ihtiyacımız yok. Bizim partimizin programı var. Bizim partimizin lideri partimizin programıdır. Ben tek başıma bu partiyi yönetmiyorum. Yanımdaki bir üyeme dahi nerede ne yapabileceğimizi istişaresini yapıp ona göre de uygulamalar gerçekleştiriyorum. Milletin derdi neyse dertlenmeye çalışıyorum. Çözüm odaklı olmaya çalışıyorum. Osmanlı Ocakları'nda da keza aynı, Ocak Partisi'nde de böyle. Bizi merak etmeyin. Bizi ne on milletvekilliğine, ne yirmi milletvekilliğine, ne de iki yüz milletvekilleriyle bizi kandıramazlar. Bize boyunduruk takamazlar. Bize şu bakanlık bu ihaleyle bizi aldatamazlar, kandıramazlar. Rahat olun, biz bunlara boyun bükmeyeceğiz. Bunların hiçbir kirli Bunların hiçbir kirli tuzağına ve pazarlığına girmeyeceğiz. Rahat olun. Bize inanın, güvenin. Önümüzde seçimler. Hepsinin bize ihtiyacı var. Yani Cumhur İttifakı'nın da Millet İttifakı'nın da. Muhtemeldir bize bunlar çeşitli vaatli planlarla ve pazarlıklarla gelecekler. Muhtemeldir. Ama bakın ben size söz veriyorum buna. Malatya'da ve bizi şu anda canlı yayındayız değil mi Külliye T V'de? Bizi izleyen herkese söz veriyorum. Biz bir pazarlığın partisi olmayacağız. Tabela partisi olmayacağız. Kendi yağımızda bir gün mutlaka iktidar olacağız ve bu diğer bütün siyasi partilerin ne yaptıklarını, bu millete nasıl zulmettiklerini hepsini göstereceğiz. Birisi kalkıyor diyor ki işte şu kadar konser olmuş, bilmem ne olmuş. Ya tamam yani, yani zaten e, Ekrem İmamoğlu, Sayın İmamoğlu zaten belli yani. Seçim zamanında camiye gider, ellerini açar, haricinde gider rakısını içer, şarap. Ya böyle bir tip yani. Bu tip zaten böyle bir tip. Bu adam konser paralarıyla meydanlara gelir, gündeme gelir, anladık. Konser yapar, tamam. Seçim döneminde ücretsiz süt verecekti, ekmek verecekti, vaat verdi, tabelalar yaptı. Şimdi konsere para var ama süt vermiş olduğu o sözlere para yok. E, Mansur Yavaş keza yine öyle ama tamam da e, AK Partili belediyeler. Siz sütten çıkmış ak kaşık Mısınız ya? Siz kimsiniz? Ya siz yıllardır yaptınız zaten bunu. Şimdi adamların eksiğini gördünüz diye vurra vuruyorsunuz da. Ya sizin de onların da biz hepinizin kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Hepinizin kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Hiç yalandan birbirinize düşmeyin. Bence Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı derhal birleşmeli. Ocak Partisi'nin karşısında kendilerine bir konum görmeleri gerekir. Yoksa biz bunları pürmüz edeceğiz. Çünkü bunların iki, iki yapının da ne niyette olduklarını çok iyi biliyoruz.
İnşallah.
Bunlar kay kaybedecekler. Binlerce kişiyle bir araya gelip parti kuruyorlar. Sözüm ona X partiler. Daha sonra yani dağdaki karın erimesi gibi eriyip eriyip üç beş kişi kalıyorlar. Bak biz öyle Osmanlı Ocaklarıyla çıktık. Daha sonra Ocak Partisi'ni kurduk. Bak birdik, bin olduk, on bin, yüz bin devam ediyoruz ha. Bizi durduramayacaksın. Öyle alımlı belgeleriyle bize kumpas kurmaya çalışanlar. Beni öyle FETÖ'nün hedefine koyanlar. P K K'nın infaz listesine yazanlar. Sen geç onları, sen geç onları. Beni korkutamazsınız. Benim yol arkadaşlarımı korkutamazsınız. Korkakların zaten bizim aramızda işi yok. Bu vatanı, milleti, kültürünü, değerlerini seven herkesin buluştuğu bir ocak, bir yuva, bir hane var. Biz de bu partiyi kurduk. İyi ki de Ocak Partisi var. İyi ki de sizler varsınız. İyi ki de bu aziz milletimizin savunucuları var. Allah hepimizin işini gücünü... Buyurun.
Başkan, bu ülkeye kim bir çivi faydası olursa biz onun yanındayız, devamlı onun yanında olacağız. Her zaman, her yerde faydası kim ise, Alevisi, Sünnisi, Çerkezi, Arabı, hangisi olursa olsun bu ülkemize kim bir çivi fayda gösterirse biz onun yanında ve onun arkasında devamlı yürüyeceğimize and içiyoruz.
Evet.
Yani bu sözlerimize karşı hangi olursa olsun devamlı yanınızdayız, yanınızda da olmaya devam edeceğiz. Gelebilirsek çevremizdeki
Kendini